Arkadaşlar bugün size böyle Eymen'le maç videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben Real Madrid'im.
Ben Galatasaray'ım. Ben bilmiyorum.
Sesimiz geliyor değil mi?
Geliyor kanka.
Tamam.
Seninki geldi.
Nasıl gelmiyor?
Ben geliyor. Sarısa kapalıdır.
Seninki?
Benimki. Evet arkadaşlar, <laughs> bugün Eymen'le beraber e-spor maçı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün futbol maçı yapıyoruz. Ben Real Madrid'im. Sensin o Yiğit.
Şimdi arkadaşlar
Evet arkadaşlar, ben Real Madrid'im. Yiğit Galatasaray.
ben iyi oynamıyorum bu arada.
Galatasaray.
Bakın. Neydi? Bekle. Neydi?
Ben sadece Yiğit gibi oynayabiliyorum arkadaşlar. Ama Yiğit'ten daha iyi oynuyorum. Şimdi böyle maç ekranı, kamera sensörü hazır.
Oradan değil. Nereden de
Hadi hızlı hızlı.
nerede yapıyordu kanka ayarları şey.
Ayarlar. Tarafları seçime gel.
Buradan.
Evet.
Benimki neymiş?
Hızlı yap.
R1 ara pas, şut, yüksekten pas, alçaktan pas.
Seninki zaten normal. Hadi başla. Benim bir taktiğim var, topu alma taktiği.
Ben asla pas vermem. Ben hep şut çekerim kanka, biliyor musun? Hadi.
Bir kere gidebilirsem kaleciyle gol atacağım.
Ay,
Ama önce bir gol atayım ben. Kaleci tutmuyor ki. Arkadaşlar bu arada karıştırdıysanız sol taraftaki kale Yiğit'in, sağ taraftaki kale benim.
Abi bu kaleci garip. Ne diyeceğim, bir şey diyeceğim olmayacak.
Ya yanlışlıkla pasa bastım, şuta bastım. Dedi ki şuradan bir dakika çıkayım konuşalım. Hayır ben senin şu işini var ya.
Ne diyeyim artık? Al. Koş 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 koş.
Gelsin ki.
Burada niye varsın ki?
Ha, başlıyoruz.
AKM'yle.
Hiç pas atmadan gidiyoruz. Faul var. Hocam.
Ben fual yapmam. Bu mal yap. Oğlum niye yakınlaşamıyorum ben?
Oo, penaltı! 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 Oh, geç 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 geç. Bu arada ezan okuyor arkadaş. Ezan okunuyor arkadaşlar.
Bekle bekle bekle. Görmek istiyorum. Oynamışız, bekle.
<laughs>
<laughs> Gördün mü vuruşu?
Hadi.
Orada ben bir çakmışım. Sefer gönder kanka. Gönder gönder.
Açılış darbesi. Dabbe, dabbe, Mbappino, dabbenino. Birdir bir, yerin dibine gir. İkidir iki.
The goal
Yiğit ikidir iki.
after 22 minutes is
Geç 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 geç.
Mbappe.
Leroy Sané. Hadi başla.
Ağaçla. Ama
Dağ başında tavuk varmış. Keçilerinde tavuk varmış. Vinicius gidiyor. Vinicius.
Vinicius gol atamadı. Ya.
Aa, ben gol mü atmışım?
Ay atamadın kanka.
Yo atmışım bak 1-0 diyor.
Penaltıda attın oğlum onu.
Ben yeni hatırladım oğlum. Ben de bakıyorsun.
Hani kalecili gol atacaktın. Dın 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 dın. Kaleciye penaltı çekeceğim. <laughs> Kaleci.
Atamadım bir de.
Of.
Atamadım. Boş kale arkadaşlar görüyorsunuz. Yiğit.
Yanından geçti abi ya. Yanından geçti.
Yiğit şey gibi Emeghara.
Adamın düşürüşünü gördün mü? Oğlum ben onu İşte.
Oy.
Gel benden çok çumaymış.
Yiğit masayı salladı. Abi, bile sallandı Yiğit.
Gel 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 gel. Evet evet çok fazla sallandı. Hayır hayır.
Gugu Gaga. Gugu Gaga.
Bay bay.
Gugu Gaga.
Ne oldu ki?
Gugu Gaga.
Taç mı?
Aa, sarı kart.
Var mı?
Bak. Emeghara.
Ne oldu?
Toçimeni. Toçimeni'ye omuz attın Toçimeni'ye.
Ben ne yapmadım abi? Yapay zekanın suçu.
Toçimeni, Toçimeni, this Toçimeni. Toçimeni, Toçimeni, this Toçimeni. Atırsan Toçimeni, ben Oçimeni.
Arda Güler. Gol var orada.
Ne faul oğlum?
Free kick. Free kick. Arda Güler'le free kick'i kime atacağız?
Ne?
Bak izle.
Abi oyuncunun suçu.
Bekle. Arda Güler hangi ayak? Arda Güler'in hangi ayak olduğu yazmıyor. Galiba sol ayak olmuş. Bu arada zıpla daire miydi hatırlamıyorum.
Beklendi bak.
Aa, Mr. Hakkı'ya benziyor şey İlkay Gündoğan.
Heh, kanka. Zıpla yuvarlak.
Çok vurdum ya.
Hı? Hı? Nasıl koşuyorduk?
Güzel güzel.
Nasıl çıkıyoruz buradan?
Arda Güler'imize gol atacak.
Nasıl çıkıyoruz buradan kanka?
İlk kendi oyuncuna pas atacaksın. Sonra oradan kendi oyuncuna, ay kendi kalecine atacaksın. Kanka ne yapıyorsun ha, tamam. Sen buraya nasıl geçtin?
Karaya bastım.
Ben bilmiyordum onu.
Ben de az önce yeni öğrendim bu arada. Gitme. Gitme. Gitme.
Bir de top giderken vurdu Ohannes Osimhen.
There will be 3 minutes added time.
Ohannes'i bilenler bildi.
Evet da anne.
Ohannes'i biliyor musun?
Evet şey filminde.
Hayır, Ohannes değil. Ohannes yemekçi.
Ha, tamam. Bir anda şu hikaye kuzgunların hikaye anlattığı filmden bahsediyorsun zannettim.
Offside. Evet, biliyorum. Hadi. İlk yarı bitti.
Oğlum top anca mi ya? Şuna bak.
Hadi bas atla ya.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Devre arası şu anda.
Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?
Arkadaşlar eğer bu videoyu oruçluyken izliyorsanız özür dileriz.
Everyone, please welcome our players.
Hayır bak.
Çünkü bu videoyu kesin bazı kişiler oruçluyken görecek Ramazan'a kadar. Çok üzgünüz. Borcumuz kalırız. Olmayan oyuncu kabul ediyoruz. Bu kadar fedakarlık falan bakın arkadaşlar.
Senin kanalın oluyor. Lan. Ah ne yapıyor be? Lan. Top atamıyorum ama. Oğlum benim oyuncularım niye bana şey atıyor?
Oy!
Oy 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 oy. Değmesin yağlı boya. Sesi gelciler anlamı. Aga be eski grup. Sese gel. Eğer bu videoyu istiyorsan eski grubu geri getir. Bak senin için futbol videosu çekiyoruz. Sırf eski grup geri gelsin diye. Bu videoyu görsen lütfen söyle.
Abi ben neydi, bir tane video vardı. Onu kaçtır gündür arıyorum. İzliyorsa ben de bir şey söyleyeceğim. O videoyu lütfen <laughs> yeniden çek. Bir tane video vardı ve kapılar var. Leon'luydu etraf. Oyunun hikayesi anlatıyordu. Hello Neighbor'ın. Böyle bir videonuz varsın. Sildiniz ne yaptım?
Arda Güler. The 19 years old from Real Madrid.
Kanka gol mü attım?
Evet ben attım. Zaten ya su çekecek sandım ya. Ama Roket Osimhen gibi attı. Bu da Afrikalı Osimhen. Zaten normalde de Afrikalı olmaz.
After 56 minutes is number 7, Vinicius Junior.
Lan.
Bakın nasıl gidiyor oradan. O oyuncu orada kalmış yani.
Ben kaleleri karıştırdım.
Baksana zaten havada gidiyor.
Aman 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 güneşi.
Siz otistik sesler çıkarmaya devam etsin. Ben aşağıda gol atarım. Sonra tek penaltılar oynayalım. Yeah.
<laughs> Öldürdüm.
Kontratakta! Mbappe kontratakta!
Hem bekle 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 bekle.
Icardi! Icardi! Mbappe Icardi diyor. Icardi'den bir şey kalmadı diyor.
The goal scorer,
Icardi artık yaramıyor diyor.
Adam düştü orada. Bak abi bak ne yapacağım, bak kaleciyi ne
Bakın gidiyor.
number
yapacağım bak.
Gidiyor.
10.
Kaleciyi iyi izle.
Icardi. Oyuncu elini kolunu sallıyor sinirden.
Bir şey göstereceğim bak. Geç bak. Oyuncuları iyi izle bak. Her oyuncu. Bak adam düştü orada. Bak sen kaleciyi düşürüyordum ben. Galiba hatırlamıyorum. Kaleciyi düşürdüm orada.
Her kaleci topu yakalamaya çalışırken.
Ben onu düşürdüm.
Sonra sen de onun üstüne çıktın.
Aga.
Hadi.
The attendance for this match was
Hemen. Hemen aga.
Beşinciyi atacağım kanka.
60,179.
Hemen.
Beşinci de geliyor.
Beşinci.
Ronaldo onu böyle 5 yapıyor ya. 1, 2, 3, 4, 5.
Bekle bekle, sende de Ronaldo mu var?
Hani?
Sende Ronaldo mu var?
Nerede? Ha, burada yok.
Wow! Kırmızı.
Abi.
Sarısı mı vardı bunun? Kırmızı evet. Torreira kırmızı kart yedi, oyundan çıktı.
Lan. Ne yaptım? Ne yaptım aga? Adamı düşürmedim ben.
Arda Güler.
Aynen bok gibi. Sen kanka.
Arkadaşlar bu kanalda küfür ediliyor. Ama Yiğit'in kanalında var. Ben bu kanalda kesinlikle sansürlerim.
Oğlum. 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 Adam bende küfür yok. Bende küfür yok ki.
Sen sansürlüyor musun?
Ben sansürlemiyorum. Normalde arada ve ettimleri özür diliyorum. Şu anda özür dilerim.
Hakem tut. <laughs>
Ben edit yapmayı doğru düzgün bilmiyorum zaten. Nasıl sansürleyeyim?
Arkadaşlar duydunuz mu? Yiğit edit yapmayı bilmiyormuş.
Oğlum zaten çok bilmiyorum dedim. Bildiğim kadar biliyorum.
Bir kadar.
O bir aralar yaptığım animasyonun hepsi editte yapılmış kanka. CapCut'la.
<laughs> Yiğit hep ay ne capçut diyor.
Ben de cap cap.
Cap
<laughs> Cap cut.
cap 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 cap.
CapCut kanka o CapCut. Kut kap kut kap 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 kut kut kut.
Tut böreği.
Böyle bir şey mi var bu?
Bak kanka. Wow, wow.
Lan. Adamın kaleciyi şey attım. Bak bak dur bekle.
Bak.
O adamın kaleciyi düşüreceğim bak bak. Saldırtıyorum bak full saldırtıyorum.
Ben kendim. Ya orada fauldü ben eğer devam etmeseydim.
Ama kanka bak sen
Aa sarı kart, faul faul. Ama kullanmayacağız tek sarı kart. Geç. Oğlum free kick olur buraya. Yok.
neymiş?
Sadece sarı kart.
Bir şey diyeceğim. Ama kaleciyi de oyunu saymaması gerekiyordu ya.
Mbappe çok iyi oynuyor.
Ona bakılırsa. Arkadaş ben onu yapma öyle şeyler. Tamam. Su.
Wow, wow.
Hayır hayır topu alma. Topu olur.
Wow.
Etmedim zaten.
Yiğit 3 tane daha kırmızı kart yersen oyundan otomatik yenilmiş çıkıyorsun. İkinci kırmızı kartın bu.
Bu kim?
Vay anasını diyor çıkıyor. Aa pardon arkadaşlar. Ben bunu kesinlikle sansürleyeyim.
Vay anasını sansürlüyorsun.
Seninkini de sansürleyeceğim şimdi bekle. Hadi bu sefer Embişkemizi de atak.
Lan. Bekle.
Embişke nerede?
Dur. Nasıl?
Ya şey gelmiş. Neydi kavuncu karpuz neyse işte. Ya Arda Güler'le atacağım kanka.
Orada bile atma, sakın atma. Dokuz bak.
Sağ sulandırdım ya. Oy! Lan Allah!
Daha yeni çıktı ya.
Dalinle mis gibi kokarım. Mis gibi kokarım. Dalinle Yiğit'le oynarım. Mis gibi kokarım. Yiğit'le kafayı yerim.
Bekle bekle. Ben o düşüşü ben onu bir daha görmek istiyorum.
Yiğit ya geç şunu.
Senin düşüşünü bir daha görmek istiyorum.
Ya hadi çık artık.
Şimdi artı bir mi düşürdüm ben?
Evet. Arda Güler asla ölüyordu.
<laughs>
Geberiyordu. Özür dilerim arkadaşlar.
Özür dilerim.
Hani well you scream. Ben de öyle sandım.
Aslında her zaman da
Ben senin köylünü. Özür dilerim.
göl mü dediğin göl göl.
Kalecim ne yapıyor? Evet. Kalecim dua ediyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Rahmanirrahim. Mbappe delirir. Ben dua ediyorum. Rahmanirrahim. Arkadaşlar günah olduysa I'm so sorry. Çok özür dilerim.
Sen çok özür dilerim zaten. Edit işte bir şey yapmıyor ki.
Wow,
Minutes has been indicated.
Benim mikrofon açık mı?
Açık değil.
Evet. Şimdi bak bas kanka ne oluyor? Benim kapandı. Açıyorum.
Hi, I'm Knito, Tito, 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 Tito.
Tamam tamam. Oğlum basma.
Benimki açık kalsın.
Oğlum ikimizinki de duyuluyor zaten.
Wow, oh, oh, oh.
Kaleci. Kaleci.
Hadi kaleci al. Gidiyor yağlı boya. Baban da oynar mı? Babanla iş yapalım.
Yapar, o çok iyi oynasın yener o.
Yenemez kanka. Yenemez kanka. Faul var. Kırmızı kart.
Kamerası var mı senin oğlum?
Var.
Video çekebilir misin yani?
Çekebiliriz de var da bir kafası gidiyor onun.
Çok yukarı. Ya. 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 Ama benim mikrofonum yok. Burada şey arkadaşlar, Yiğit 3 kırmızı kart yemiş ve kullan artık. Sürem bitiyor. Süre bitirme hakkı. Mbappe. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar değil. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın ve Yiğit'in kanalına abone olup
Like
Yiğit'in kanalına abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
beni de unutmayın. Ben de görüşürüz diyorum. Bekle lan, bitti maç. Değil mi?
Bye bye arkadaşlar.
Video kapanıyor.